Herkese merhaba, Albert Solino YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Albert Solino Originals kapsamında gerçekleştiriyor olduğumuz Albert Solino Soruyor programımızın da yenisiyle daha karşınızdayız. Bu videomuzda iş süreçleri analizi ve süreç iyileştirme hakkında konuşacağız. Bu konu hakkında konuşmak adına da Albert Solino OPEX takım lideri ve kurucu ortaklarından Alkan Balkaya bize eşlik ediyor. Alkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar Şevval Hanım.
Merhabalar. Dediğim gibi iş süreçleri analizinden bahsedeceğiz genel olarak söylemek gerekirse. Bize iş süreçleri analizi nedir söyleyebilir misiniz ve nasıl yapılır?
Tabii Şevval Hanım, iş süreçleri aslında iş operasyonlarımızı yöneten süreçleri gözden geçirme yöntemi olarak adlandırılıyor. Bu da şu demek, hemen bir şirketin mesela satıştan başlayan bir süreci genelde olduğunu varsayacak olursak, örnek vermek gerekirse bir şirketin müşterisi hizmetleri ya da ürünleri hakkında bir talepte bulunuyor firmaya. Firma bu talebi nasıl aldığından başlayarak o talebi alıyor, değerlendiriyor. Buna göre müşteriye geri dönüş yapıyor. Fiyat veriyor olabilir burada. Bir ne diyeyim teklif sunuyor olabilir. Ya da otomatik gerçekleşen bir süreçse müşteri diyelim ki talebini yaptı ya da bir online bir ortamda satış noktasında bir satın alma faaliyeti gerçekleştiriyor. Kredi kartı bilgilerini giriyor, işi tamamlıyor en azından ödemeyi ya da talebi. Akabinde firma bu talebi müşterisine sağlıyor. Bu direkt ürünü sevk etme olabilir ya da hizmeti sunacaksa da projenin başlaması olabilir. Dolayısıyla tetikleyen faktörler oluyor açıkçası iş süreçleri dediğimiz noktada. Bir takım talebin ya da herhangi bir aslında olayın firma tarafından nasıl yönetileceğini, nasıl bir süreç işleyeceğini aslında belirleyen operasyonlara biz aslında iş süreçleri diyoruz. İş süreçleri analizi de bu noktada firmaların tüm fonksiyonlarını, tüm işleyişini gözden geçirdiğimiz, tüm işleyişini, süreçlerini bir akış şeklinde, belki bir iş akışı şeklinde aslında değerlendirdiğimiz ve buna göre iyileştirme noktalarını belirleyip adımların buna göre daha optimize olmasını sağlattığımız bir aslında danışmanlık yöntemi ya da süreç analizi yöntemi olarak söyleyebiliriz.
Aslında son cümlenizden biraz söylemiş oldunuz, biraz anlatmış oldunuz ama daha detaylı dinlemek isterim. Neden iş süreci analizi yapılmalıdır? Yani bu iş süreci analizi ne gibi faydalar sunuyor şirketlere, anlatabilir misiniz?
Tabii.
Aslında iş süreçleri şu, firmanın verimli bir şekilde müşterisine nihai olarak aslında hizmet sunuyorsa hizmetini sağlamasına neden oluyor. Buna destek oluyor. Ürün eğer tedarik ediyorsa, ürün sağlıyorsa müşterisine de ürünü mümkün olduğunca hızlı, kaliteli, etkili bir şekilde aslında gene müşterisine sağlaması noktasındaki aslında yapıyı optimize etmek için kullanılıyor. Yani şöyle düşünün. Bir restorana gittiniz, restorandan örnek verelim. Restorana gittiniz, restorana gitmeden önce kimi zaman işte rezervasyon yaptırıyoruz, değil mi? Rezervasyon yaptırıyorsunuz ya da direkt herhangi bir ne diyelim fast food restorana girdiniz. Girmenizle beraber orada bir süreç başlıyor. Ne yapıyorsunuz? Sıraya giriyorsunuz. Diyelim ki fast food restoranından örnek verelim. Sıraya giriyorsunuz. Oradaki o siparişinizi alacağınız kişi aslında hangi siparişi alacağından başlıyor. Dolayısıyla siparişle başlıyor süreç. Restoranda da olduğu gibi. Tüm firmalarda böyle ilk başta satış tarafından, müşterinin ilk temas ettiği noktadan başlıyor iş süreçleri. Dolayısıyla satışı diyelim ki orada talebi yarattı. Siz dediniz ki işte ben şöyle bir işte hamburger istiyorum vesaire, işte şu şu içecekleri istiyorum. Dolayısıyla o noktada siparişinizi alan kişi arka planda operasyon aslında düğmesine basıyor. O operasyon size ne kadar, müşteriye ne kadar hızlı bir şekilde aslında o istediğiniz siparişi müşteri olarak, siz öyle düşünün kendinizi, o müşteri olarak siz ne kadar hızlı orada siparişinizi teslim alırsanız, ne kadar kaliteli istediğiniz oranda alırsanız aslında o kadar mutlu olursunuz. Firmada o kadar hızlı bir şekilde sizin aslında size sunması gereken o değeri sağladığı için o da o oranda karlı olmuş olur. Dolayısıyla biz buradaki müşteri tarafında sağlanacak katkı ne kadar az adımda ve ne kadar hızlı, ne kadar etkili olursa karımız, iç verimliliğimiz ya da işte operasyonel verimliliğimiz firma olarak o kadar fazla olur. Bu bağlamda bazen yıllar geçtikçe firmaların bir anlamda iş körlüğü de diyebiliriz, süreçlerini gereksiz adımlarla aslında bir takım gereksiz adımlar oluşabiliyor. Bu doğal bir süreç. Sadece tabii şey değil, müşteri tarafında değil. Mesela satışlar tarafı, firmanın satış başladığı zaman aslında dediğim gibi tetikleme başlıyor. Satış dedik. Sadece satış değil tabii ki. Satışa gelmeden pazarlama süreçleri var. Pazarlama. Pazarlama yaptık. Kendimizi tanıttık. Daha fazla talep topladık dolayısıyla. Talep geldi, satış. Satış tarafında satışın gerçekleşme aşamaları neler? Bir işte siparişi almaktan tutun da işte arka plana nasıl yansıyor bu? Bunlar hangi adımlardan geçecek? Bu gerçekleştikten sonra üretim yapan bir firmaysak üretim süreçlerimiz başlıyor.
Hizmet veren bir firmaysak hizmet süreçlerimiz. Proje bazlı çalışan bir firmaysak proje süreçleri tetikleniyor. Projeyle beraber bir yandan muhasebe tarafında kayıtlar tutuluyor. Bir yandan finansın çeşitli işte oradaki satın almaları gerçekleştirmesi noktasında finans devreye giriyor. Sonra satın alma süreçleri başlıyor. Satın alma süreçlerinde gene adımlar tetikleniyor. Ondan sonra üretim tarafında farklı farklı operasyonlar olabilir üretimde. Bunlar tetikleniyor. Ondan sonra işte dediğim gibi gene üretim firmasıysak işte depo, lojistik vesaire bunlar tetikleniyor. Ta ki işte firmanın müşteriye bunu ulaştırması noktasına kadar. Onu ulaştırıyor. Ondan sonra tahsilat tarafı başlıyor. Dolayısıyla tüm bu süreçler baktığınızda bir anlamda makine gibi de düşünebiliriz. Yani bir input girişi var. Bir tetiklemeyle başlıyor. Oradaki şirketi bir fabrika, bir makine gibi düşünecek olursak o makinenin bir çıktısı var. O çıktı ürün ve hizmet. Ama içerideki işleyiş işte bu iş süreçleri oluyor. İçerideki işleyiş ne kadar hızlı, ne kadar verimli olursa şirket karı o kadar daha fazla artar. Kaliteli bir şekilde ve standart şekilde müşteri ihtiyacı karşılanır. Dolayısıyla genel olarak operasyonlar çok daha aslında verimli, hızlı bir şekilde sağlanmış olur. Dolayısıyla zaman zaman iş süreçleri noktasında firmalar fotoğraflarını çekmeliler. Genelde de bir dış göz aracılığıyla bunu yapmalılar. Çünkü dediğimiz gibi içerideki süreçler alışkanlıktan dolayı aslında birçok orada ekstra adım oluşabiliyor ve alışkanlıktan dolayı da bunun zaten gerekli bir adım olduğu düşünülebiliyor. Halbuki birçok biz dışarıdan bir göz olarak biz ya da diğer danışmanlar ya da işte analistler girdiklerinde firmaya buradaki aslında gereksiz adımları daha kısaltma yoluna gidebiliyoruz. Bu da firmaların aslında operasyonlarındaki aslında şeyi adımların azaltmalarına yol açıyor. Artı şöyle bir şey de var. Bazı operasyonların da bazı olmayan operasyonların da gerekli olduğunu da aslında görebiliyor firmalar iş süreçleri analizi yaptırarak. Ne gibi mesela? Örnek vermek gerekirse mesela müşteri geri bildirim tarafında mesela bir süreci olmayabilir bir firmanın, örnek vermek gerekirse. Yani ürün gidiyor, hizmet gidiyor. Tamam ama mesela ondan feedback aldık mı? Alıyor muyuz? Böyle bir mekanizma var mı? Acaba ürün ve hizmetimizle ilgili ne düşünüyor? Mesela bu tarz açıkları da aslında gene tespit etme imkanı sağlıyor iş analizi.
ve süreç analizi konusu. Bu bağlamda da çeşitli önerilerle buradan feedback alırsanız ürününüzü ve hizmetinizi geliştirme imkanı sağlarsınız. Bir ikincisi müşteri memnuniyetini arttırma fırsatı sağlarsınız gibi. Yani hem mevcutları iyileştirme hem de olmayan süreçlerin faydalı olacak ama süreçlerin tespiti ve bunların dahil edilmesi noktasında firmalara bu şekilde katkı sağlar süreç analizi. Buna iş analizi de diyoruz bu arada. Yani süreç analizi dediğimiz şey aynı zamanda iş süreçleri olarak da geçiyor. Farklı farklı tanımlamalar olabilir. İş süreçleri analizi, süreç analizi, süreç dönüşümü, iş süreçleri optimizasyonu, İngilizce tabirlerle işte Business Process Management, BPM, yani iş süreçleri yönetimi, Business Process Optimization, yani BPO dediğimiz BPO, Business Process Optimization ya da iş süreçleri analizi, yani Business Process Analysis dediğimiz aslında iş süreçleri analizi gibi farklı farklı isimlendirmeler olabilir ama günün sonunda aynı noktaya çıkıyor. Dolayısıyla bunlardan dolayı firmalar iş analizi, iş süreci analizi yaptırmalarının bundan dolayı faydaları bu şekilde özetleyebiliriz.
Alkan Bey, firmaların merak ettiği bir konuydu bu, özellikle fayda kısmı. Yine firmaların akıllarında olabilecek bir soru sormak istiyorum size. İş süreçleri, iş süreçleri analizi ile norm kadro arasında bir bağ var mıdır veya arasındaki bağ nedir? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii Şevval Hanım. Şimdi dediğimiz gibi iş süreçleri analizi verimli bir organizasyon, verimli operasyonların aslında kapısını açar. Verimlen kasıt tabii ki de hem adım olarak ne kadar az adımda biz o işi yerine getiriyorsak o derece aslında etkili, verimli bir operasyondan bahsederiz. Bu aynı zamanda orada çalışan personel sayısı için de geçerli. Yani süreçlerin yürütecek olan aslında baktığımızda teknolojiyle süreçler yönetilebilir. Değil mi? Mesela bir operasyon, bir sipariş online bir sistemle alınıyorsa teknoloji yardımıyla aslında bu süreç dışarıdan bir kişinin çalışmasına gerek olmadan o operasyonu mesela belki teknoloji kullanarak halledebiliriz, yapabiliriz. Bunun haricinde insanların mutlaka olması gereken süreçler var. Dolayısıyla bu noktada en optimum aslında insanların o süreçlerde kaç tane kişinin çalışması gerektiği, hangi operasyonda kaç kişinin çalışması gerektiği aslında norm kadro dediğimiz, optimum kadro dediğimiz aslında yapı bu. Dolayısıyla bunun da analiz edilmesi, yani norm kadro dediğimiz ya da optimum kadro olarak düşünebileceğimiz tarafta da kesinlikle iş süreçleri analiziyle norm kadro ve optimum kadro analizi de birbirinin içerisinde zaten olur. Yalnız burada norm kadroda şöyle bir konu var.
Optimum kadroda. Şimdi eski alışkanlıklar şunu yaptırtabiliyor bazen firmalarımıza. O da mesela örnek vermek gerekirse bir muhasebe birimi diyelim. Örnek vereyim. İşte fiş girişi denilen bir şey var. Masrafların girişi denilen bir operasyon var mesela muhasebede. Bu noktada ölçüm noktasında tutup bir kişi ne kadar acaba fiş girebilir? Bunu ölçmeye kalkabiliyoruz bazen firmalar olarak. Bunu ölçüp ya evet bir kişi X miktar fiş giriyor. O zaman bizim ne kadar fişimiz var? Şu kadar. O zaman 2x, 3x birim burada kişi çalışmalı gibi bir sonuca varabiliyor firmalar. Burada teorik olarak doğru olmakla beraber norm kadro ya da iş analizine bu şekilde değil de aslında o sürecin gerçekten gerekli olup olmadığıyla başlamak gerekiyor. Dolayısıyla belki de o süreç tamamıyla otomasyon, tamamıyla dijital ortama alınabilir. Dolayısıyla bu şekilde norm kadroyu bu şekilde düşünmek lazım. Alınabilir ama mesela bu noktadaki teknoloji maliyeti çok yüksektir belki yatırım noktasında. Bunu biliriz ama gene de orada bir personelle aslında bu işleri yürütmeye devam edebiliriz. Bu bir tercih, bu bir şey olabilir. Ama norm kadro yaparken, norm kadro analizleri yaparken kesinlikle ve kesinlikle ölçüm yapalım derken yanlış noktalarda aslında kararlar verilebiliyor. Biz bunu çok yaşıyoruz firmalarda. Dolayısıyla kesinlikle teknolojiyi de adapte ederek belki de o süreci tamamıyla kişiden bağımsız hale getirebiliriz. Bu arada şöyle bir şey de var. Mesela bugünün teknolojisiyle aslında mümkün olmayan noktalar belki yarının teknolojisiyle çok hızlı değiştiği için teknoloji belki birkaç ay sonra, belki bir yıl sonra teknolojinin yardımıyla yine gereksiz hale gelebilir. Oradaki insanların müdahalesi. Bunun en büyük örneğini şu anda dünyamızda biliyorsunuz yaşıyoruz. İşte ChatGPT denilen aslında konular var. İşte yapay zeka ile işte content içerik üretimi bile neredeyse otomasyona doğru gidebiliyor bazı noktalarda. Ya da işte firmalarda Robotic Process Automation dediğimiz, RPA dediğimiz konular var. Veri girişinin gene teknoloji yardımıyla aslında otomatik botlar tarafından yapılması gibi konular var. Bunlardan dolayı mesela bunlar olduğu için buna dikkat etmek lazım norm kadro analizinde. Yani onu söylemek gerekiyor.
Hani gelip mesela şu tarz yaklaşımlar olabiliyor. Hani işte gidip saha analiziyle orada kronometreler tutarak ya da işte orada analizler yaparak ne kadar acaba iş süreçleri ne kadar süre alıyor herhangi bir operasyonda. Bu ölçümler yapılmaya çalışılıyor. Bunların dezavantajları var. Evet, bu bir yaklaşım. Ama mesela deney gözlem yaparken zaten siz otomatikman aslında sonucu değiştiriyorsunuz. Çünkü <laughs> o sırada o kişi normal çalışma düzeninden farklı çalışıyor oluyor. Özellikle üretim tarafındaki o ölçümlerde bunu hep gördük. Üretim tarafında operasyonda kronometre tutuluyor diyelim. Acaba şu X parçası ne kadar zamanda üretilecek gibi. Dolayısıyla aslında üretirken daha verimli üretiyor. Çünkü karşısında bir gözlemci var, bir şey var. Ya da işte tam gerçek üretim zamanı orada tam belli olmayabiliyor. Bu tarz konular var. Dolayısıyla norm kadro analizinde bunlara dikkat etmek lazım. Ama kesinlikle kesinlikle optimum kadro noktasında iş süreçleri analizi, iş süreçleri optimizasyonu yaptıktan sonra evet şu kadar insan bu operasyon için gerekiyor denebiliyor. Biz burada daha çok hem iş süreçleri analizi yöntemini kullanmayı tavsiye ediyoruz norm kadro analizlerinde. İkincisi de analitik metotlar, analiz metotları, finansal rakamlarla aslında belli analitik yaklaşımlarla norm kadro yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim kendi modellerimiz de var. Bu şekilde norm kadroyu en azından teknolojik gelişmeler ya da işte iş süreçleri iyileştirmesi olduğu zaman gene de geçerli olacak bir norm kadro modelini devam ettirebilmek için özellikle analitik metotlar çok çok önemli. Aksi halde ciddi çalışmalar yapılıyor ama herhangi bir teknolojik iyileşmede, herhangi bir otomasyonda, herhangi bir yazılım implementasyonunda o süreçlerin çok bir anlamı kalmayabiliyor. Bu açıdan da bunlara dikkat çekmek istiyoruz norm kadro analizinde.
Hakan Bey, iş süreçleri ve norm kadro arasındaki bağı dinlemişken performans yönetimi ile arasındaki bağı da sizlerden duymak isteriz. Yani iş süreçleri ile performans yönetimi arasındaki bağ nedir?
Şöyle, iş süreçleri noktasında bu işlerin yapılması noktasında insan faktörünün olduğu iş süreçlerinde insanların sonuçta görev tanımları oluşuyor. Yani o işi yaparken o işi yapacak kişinin ne zaman müdahale edeceği o sürece ve ne şekilde bir beklentinin olduğu firma tarafından, bunlar aslında KPI, yani Key Performance Indicators dediğimiz aslında metriklere bağlanabiliyor. En basitinden şöyle örnekler verelim. Mesela bir Yine üretim örneğini verebiliriz belki. X miktar üretim adedi yapılması beklenen bir üretim tarafındaki bir çalışandan, dolayısıyla kaç gün başına ne kadar üretmesi gerektiği, bu onun performans göstergesi olabiliyor. Diyelim ki X miktar. O sürecin dolayısıyla bir anlamda performans göstergesi direkt bu olmuş olabiliyor. Aynı şekilde işte fatura girişlerinden, muhasebe tarafındaki fatura girişlerinden örnek verdik. Fatura girişi yapan bir kişi oradaki süreçte ne kadar fatura girişi yapmalı? Diyelim ki X miktar. Gene o kişinin peki yaptı mı, ne kadar ulaştı ya da geçti mi? Gene aslında oradaki performansın ölçümünde gene KPI dediğimiz metrikler arasında gene olabilir, ölçülebilir. Dolayısıyla performans tarafında bunlar çıkabilir. Ana süreçlerinden beklenen hız, ana süreçlerin bir anlamda ne diyelim çıktısı, kişisel dediğim gibi gene KPI tarafında, performans tarafındaki göstergelerini de koyduğumuzda daha ne diyelim bu noktadaki performans ölçümlerinde birebir de direkt kullanılabilecek bir performans göstergesi de oluşuyor. En azından master ana süreçlerde bunu söylemek mümkün.
Hakan Bey, benim son bir sorum daha var. Albert Solino'nun bir danışmanlık şirketi olduğunu biliyoruz. Birçok alanda da danışmanlık veriyor zaten. İş süreçleri analizi kapsamına bakacak olursak, Albert Solino olarak iş süreçleri analizi kapsamında nasıl bir yaklaşıma sahipsiniz?
Evet. Albert Solino olarak şöyle bir yaklaşımımız var. Tabii ki bu aynı zamanda ciddi bir mühendislik aslında konusu. Albert Solino'nun da iş süreçleri analizi biriminde hem analistler hem de mühendis arkadaşlarımız bu süreçleri yönetiyorlar, yürütüyorlar. Aynı zamanda Albert Solino'da bir yazılım firmasının olmasından da hareketle yazılım firması olmamızdan kaynaklı tabii ki yazılım geliştirme noktasında iş süreçleri önce analiz edilir, optimize edilir ve o iş süreci aslında bir anlamda yazılıma dökülür. Ama illa yazılım tarafında ya da oradaki bizim yaklaşımımız, oradaki analiz mantığımız bu sefer danışmanlık tarafına, yönetim danışmanlık tarafına biz bunu firmaların süreçlerine uyguluyoruz. Oradaki aslında bizim yetkinliğimizi. Dolayısıyla bu bağlamda ciddi bir katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Bizim Albert Solino olarak 5 ana süreçten oluşuyor aslında iş süreçlerine bakış açımız, iş süreci analizine ve optimizasyonuna. Birinci aşama aslında süreçleri mevcut durum analizi yapıyoruz. Süreçleri gözden geçirme. Örnek vermek gerekirse ana süreçler var. Ana süreçler neler olabilir noktasına yine mesela muhasebeden örnek verecek olursak, muhasebede bir Herhangi bir giderin işlenmesi süreci bir süreç olabilir. İşte vergi beyannamelerinin hazırlanması gene ana süreçler arasında olabilir. Ondan sonra işte çeşitli işte bordroların hazırlanması, kimisi muhasebede, kimisi insan kaynaklarında, bordroların hazırlanması yine ana süreçler olabilir. Bir ana süreçler var. O ana süreçlerin altındaki de alt süreçler var. Dolayısıyla her bir aslında ana departmanın ana süreçlerini öncelikle gözden geçiriyoruz. O ana süreçlerinin alt süreçlerinde hangi hangi adımlar var? Bunlara bakıyoruz. Ve bunlar bazı firmalarımızda bunlar direkt akış olarak, süreç diyagramlar olarak olabiliyor. Bazılarında da olmuyor. Dolayısıyla olanları inceliyoruz. Olmayanları da aslında bir anlamda oluşturuyoruz. Dolayısıyla ilk başta süreçleri gözden geçirme. İkinci adım veri toplama gibi düşünebiliriz. Veri toplamada gene hem bizim analiz yapmamız, sahada birebir analiz yapıyoruz. Hem de aynı zamanda çeşitli anketlerle gene bilgiler topluyoruz. İlgili süreç sahiplerinden, departman yöneticilerinden. Hem de gene mevcut süreçlerde elde ettiğimiz bilgiler gene veri toplama sürecini oluşturuyor. Süreçleri peki analiz etme noktası var. Süreçleri analiz etmemiz bizim hem işte birçok alanda yıllara varan işte 16-17 yıldır yıllara varan deneyimlerimizle beraber en iyi uygulamalar noktasında sektörel olarak en iyi uygulamalarda optimum iş süreçleri nasıl olmalı? Buna göre aslında bir anlamda süreçleri analiz ediyoruz. Dördüncü kısım olarak da, yani dolayısıyla üçüncü kısım, dördüncü kısım olarak da iyileştirme fırsatlarını belirliyoruz. Diyoruz ki mesela bakın burada şöyle bir adımları kısaltabiliriz. Ya da herhangi bir az önce söylediğim gibi olmayan süreçlerde de henüz firmada yok. Bakın böyle bir süreç getirmeliyiz. Bu size firmanıza şöyle bir katkı sağlar. İşte diyelim ki müşteri geri bildirimi ya da işte bir müşteri deneyimi süreci ya da bir çalışan deneyim süreci getirmek artısı eksisini firmalarımıza sunuyoruz. Dolayısıyla bu noktadaki iyileştirme fırsatlarını ortaya koyuyoruz. Akabinde de uygulama, yani 5. adım, yani değişikliği yapma noktası. Eğer bunlar kabul gördüğü zaman firmamızla beraber el sıkıştığımız takdirde de tamam, peki bu süreçleri nasıl hayata geçireceğiz? Süreçlerde şöyle bir şey oluyor açıkçası. Firmaların genel olarak baktığımızda dokümantasyon olarak bazılarında olabiliyor bu dokümanlar, bazılarında olmayabiliyor. Ama olay sadece doküman değil. Yaşayan bir yapı olması için biz bu noktada süreçleri inceliyoruz. Aslında 3 tane boyutta ele alıyoruz bu 5 yapıyı. Bir, normal süreç olarak bakıyoruz. İki, organizasyon olarak bunlar, bu süreçler organizasyon olarak bu süreçleri yapabilme noktasında mı bu organizasyon ya da neler yapması lazım bu organizasyonun Dediğim gibi yeni süreçlerde o organizasyonun yeni birilerinin belki görev verilmesi gerekebilir. Ya da mevcut organizasyonda verimsiz olan süreçlerde belki personel kaydırma olabilir başka birimlere. Dolayısıyla organizasyon olarak inceliyoruz. Üçüncü boyutta teknoloji olarak inceliyoruz. Yani firmanın halihazırda kullandığı yazılım sistemleri bu noktada bizim işimizi ne kadar kolaylaştırabilir? Süreçleri oraya adapte ettiğimiz takdirde ve insanları aslında yazılımla beraber aslında bu şekilde bir giriş yapacaksınız ya da şöyle bu yazılım sürecini takip edeceksiniz dediğinizde yaşayan sistem öyle oluyor. Diğer türlü dokümanlarda, prosedürlerde, talimatlarda kalabiliyor bunlar. Kalite sistem belgesi olan birçok firmanın aslında süreçleri var. Ama genelde rafta bunlar. Yani hani pratikte başka bir şey işliyor. Kalite sistem tarafındaki dokümanlarda farklı işliyor. Genelde iki tane böyle bir yapı var. Bunu izleyen, şu an bizi izleyen <laughs> firmalarımız gayet iyi şu an kendini değerlendirebilirler bu bağlamda. Bizim Albert Solino olarak olayımız, amacımız yaşayan sistemler tasarlamak ve bunu yaşatmak. Yaşamasının yolu da teknolojiyle beraber bunu adapte etmek. Teknoloji tarafında da firmalarımızın gözü korkuyor. Çünkü ERP sistemleri gibi uçtan uca Enterprise Resource Planning sistemleri pahalı sistemler ve hantal bir şey var. İmplementasyonu zor. Aylar hatta bazen yıllara varan süreçler yaşanabiliyor. Bizim gene Albert Solino olarak farklılığımızı şöyle ortaya koyuyoruz aslında. Çevik ve aslında uygun maliyetli yazılım çözümleriyle de, illa bizim yazılımlar değil, kendi yazılımlarımız var. Başka pratik yazılım çözümleriyle de aslında yaşayan sistemleri kuruyoruz. Önemli olan önce sistemin yaşaması, sonra akabinde gene ERP sistemleriyle entegrasyonlar ya da ERP tarafına geçiş noktasında dilerlerse o süreçlerini kendileri o programa uygun bir şekilde halledebiliyorlar, çevirebiliyorlar diyelim. Dolayısıyla bu noktada bizlerin temel aslında derdi diyelim ya da değerimiz, firmalarımıza, müşterilerimize sağlamaya çalıştığımız değer, işleyen, verimli sistemleri hayata geçirmek. Yani bizden danışmanlık aldıktan sonraki aslında hayatının kolaylaşması direkt. Yoksa analiz yapıp tamam rafta kalacak analizler vesaireden ziyade gerçekten projemizle başlamamızla beraber aslında ufak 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 iyileştirmelerle hemen etkiyi gösterebilmek. Dolayısıyla Albert Solino yaklaşımı bu şekilde Şevval Hanım.
Hakan Bey, benim başka sorum kalmadı. Sizin eklemek istediğiniz başka bir detay var mı acaba?
Benim de başka bir detay yok. İzleyenlerimize teşekkürler. İş süreçleri analizi ve optimizasyonu tarafında genel olarak bir bilgi vermek istedik bugün sizlerle beraber.
Daha detaylı bilgi için bizimlerle iletişime geçebilir izleyenlerimiz. Her firma kendi özelinde farklı. Dolayısıyla her firmayı kendi özeline değerlendiriyoruz. Bu şekilde Şevval Hanım. Teşekkürler.
Ben de öncelikle size Alkan Bey teşekkür etmek istiyorum. Sonra da izleyicilerimize izledikleri için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa aşağı yorum olarak bırakabilir ya da albertsolino.com'dan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Böyle videoların devamını da izlemek isterseniz abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.